Kamulaştırma yapmadan, mülkiyet sorununu çözmeden, imar izni almadan, hiçbir şey yapmadan kafadan ihale yapabilir demiş. Tabii TOKİ hızlı konutlar yapacak. Bunları yapmamız lazım diyecek iktidar milletvekilleri. Madem bu iş bu kadar iyi, niye sadece TOKİ yapıyor? Madem kötü, diğerleri niye bundan yapsın? Onun için bir tutarlılık olmak zorunda. Çünkü bu doğru değil. Bu bütün dünyanın uyguladığı mevzuatın içerisine bir istisna koymak. Bunu yaptığınızda ne oluyor? Samsun'un dere yatağına konut yapıyorsunuz. 11 tane can en alt kattaki toplumsal gelir olarak en altta bulunan kardeşlerimiz can veriyor. Eğer bu yasa değişikliği olmasa o dere kenarlarına o konutlar yapılmayacak değerli arkadaşlar. TOKİ konut yapıyor, ondan sonra birisi çıkıyor diyor ki bu arsa benim. Niye? Çünkü mülkiyeti çözmeden arsa yapmış. TOKİ konut yapıyor, ana su isale hattının üzerine çıkmış. TOKİ Sakarya'da konut yapıyor, ihalesini fore kazık üzerinden yapıyor. Çok daha ucuz radye temelle bina yapılıyor değerli arkadaşlar. Bunların hiçbirini ben söylemiyorum. Çünkü ben söylesem taraflı diyeceksiniz. Bunların hepsini Sayıştay raporları söylüyor. Bunların özetlerini anlatıyorum değerli arkadaşlar. Peki istisnalar bununla kalıyor mu değerli arkadaşlar? Hayır. 6287 sayılı yasa var. Kanunlaştırma süreci anayasaya aykırı, laiklik ilkesine aykırı 4+4+4 yasası. Bu yasanın 24. maddesi var. Ama bu yasa topluma nasıl sunuyor? Hazreti Peygamberimizin hayatı olarak sunuyor. Kur'an-ı Kerim dersleri olarak sunuyor. Allah aşkına Hazreti Peygamberimizin hayatıyla, Kur'an-ı Kerim'in okunmasıyla tablet ihalelerin ihale kanunu dışına çıkarılmasına nasıl vicdanınız el verdi? Bari ayrı kanunlarda getirseydiniz. 3 tane büyük şirket için bunun yapıldığını bilmiyor muyuz biz? Ya bu istisnalar bununla bitmiyor değerli arkadaşlar. Türkiye'yi yıkıp yeniden yakacağız, yapacağız diye ortaya çıktınız. Afet alanlarındaki konutların yeniden dönüştürülmesi işi. Ta yasa çıkmadan önce bu kürsüden bunun bir rant yasası olduğunu söylemiştim. Rant yasası olduğunu da doğru çıktı. Çünkü getirdiniz oraya koydunuz. Bütün ihaleler pazarlık usulü ihaleyle yapılacak. Şimdi ben size bir pazarlık usulü ihale ne demek ondan bahsedeyim. Arkadaşlar ihale açık ihale usulüyle yapılır. Açık ihale demek bütün yeterli firmaların haberdar olup ihaleye katılabildiği, devletin de bu sayede en kaliteli malı en ucuza alabildiği ihale yöntemine açık ihale denir. Zaten bu açık ihaleyi kapalı hale getirmeye de ihaleye fesat karıştırma suçu denir. Ama devlet şunu demiş: deprem olur, yangın olur, sel olur, göremediğin bir şey olur. 3-5 günde ihale yapmak zorundasındır. Gel kardeşim o zaman 3 kişiye davetiye gönder. O 3 kişiden teklif al, sen bu şekilde ihale yap. Kentsel dönüşüm yasasında 100 milyarlarca doların konuştuğu yasada ihale usulünü pazarlık usulü olarak belirlediniz. Ben çıktım. Sayın Bakan'a dedim ki pazarlık usulü ihale olmaz, açık ihale olmak zorunda. Sayın Bakan bana dedi ki Aykut Bey merak etmeyin, zaten şirketler buna gelecekler. Her gelen şirkete biz şartnameyi vereceğiz. Sayın Bakan dedim bu dediğiniz beni tatmin etmiyor. Açık ihale olacak, kanunda yazılı olacak dedim. Bakan bunu bana söyledi. Bir gece burada torba kanunu görüşülüyor.
Gece yarısı bir madde geldi. Kamu ihale kanununa değişiklik ne diyor biliyor musunuz? Davetiye almayan firmalara şartname verilmez. Hani bakan sen bunu demiştin bana. Bu ne demek biliyor musunuz değerli arkadaşlar? Biz bu ihaleleri kime vereceğimizi belirledik. Sadece biz bunlara davetiye göndereceğiz. Ha duyar da gelirse bir firma, kusura bakmayın yasaya da metni koyduk, bu paralar bunlara gidecek demek. Siz bununla mı Türkiye'yi yıkıp yakacaksınız? Türkiye'nin mali yönetimini yıktınız. 1000 yıllık kültürünü yıktınız. Kamunun malı, yetimin malı bu firmalara gidecek. Ondan sonra at sırtına çıkıyor, İstanbul'un trafiğin ırzına geçecek bir projeyle millet anlatıyor. Kimin bu arsa? Devletin bu arsa. Kimin bu ayıp? Sizin bu ayıp değerli arkadaşlar. Peki sizin kamu ihaleleriyle ilgili problemleriniz bitiyor mu? Hayır, bu süre yetmeyecek anlatmaya. Ama bir kamu ihale kurumu kurulmuş 2002 yılında. Diyor ki ey kamu ihale kurumu, ben seni kurdum, bağımsız bir örgütsün, uzmanlarını al çalıştır. Kamu ihalelerinde eğer bir sorun olursa, bir yolsuzluk olursa, haksızlık olursa sen buna bağımsız bir kurul olarak bak. İlk ne yaptınız? Kamu ihale kurumunun resen inceleme yetkisini ortadan kaldırdınız. Mesela kamu ihale kurumu sabah kalktı, başkanı büyük bir gazetede, Zaman gazetesinde manşet. Şu ihalede bu kadar rüşvet yendi. Kamu ihale kurumunun başkanının eli kolu kelepçeli. Niye? Çünkü resen şeye başlayamıyor. İncelemeye başlayamıyor. Bununla kaldı mı? Hayır. Girdi bir adam ihaleye veya ihaleye bir olaya tanık oldu. Kamu ihale kurumuna şikayet edecek. Diyor ki belgelerim bunlar. Bu kadar rüşvet yenmiştir, bu kadar haksızlık olmuştur, devlet bu kadar zarar etmiştir. Senin 4000 liran var mı diyor. Benim 4000 liram yok. Kusura bakma, 4000 liran yoksa yolsuzluk da yok diyor. Yani 4000 lira parayı vermeden yolsuzluğu ihbar edemiyorsunuz değerli arkadaşlar. Bir de dökümanın kesinleşmesi diye bir şey icat ettiniz, yasaya koydunuz. Bu ne demek? İhale tarihinden 3 gün öncesine kadar şartnameye itiraz ettiniz, ettiniz. Etmediniz Katolik nikahı. Ya şimdiye kadar konuş, bildiğin bir şey varsa konuş ya da bundan sonra ebediyen sus. E peki ihaleden sonra ortaya çıktı. Biz gördük ki yurt dışında bir firmanın malı tarif edilmiş ve başka firma giremiyor. Hayır kardeşim, gıkını çıkaramazsın diyor. Ondan sonra o firmanın yetkilisi çıkıp diyor ki biz Türkiye ve Suudi Arabistan'a 13 milyar avro karşılığında 13 milyar avro satış karşılığında 57 milyon avro rüşvet verdik. Dönüp soruyoruz kardeşim, bu adamlar bu yüzden hüküm giyiyorlar. Bu yüzden ceza ödüyorlar. Bu 57 milyon avro rüşvet kime gitmiş? Kimseden gık yok. Hiç kimse hiçbir şey bilmiyor. Sanki Patagonya Cumhuriyeti'nde bu iş olmuş. Sonradan Sayıştay raporlarını okuyoruz ki of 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 bu firmanın ürünlerini almak için neler yapılmış. Yahu bunu muhalefet partisi milletvekili, her şeyi okumak zorunda olan muhalefet milletvekili biliyor da bir tane iktidar milletvekili bilmiyor mu? Sayın Başbakanım böyle ciddi bir iddia var, bunun üzerine gidelim desin.
13 milyar avro karşılığı satış yapılmış, 57 milyon avro rüşvet verilmiş değerli arkadaşlar. Bu sadece bizim sorunumuz değil. Bu milleti temsil ediyorsak hepimizin sorunu. Hepimiz bakanlara, başbakanlara bunu sormalıyız. Bu sadece CHP'nin, MHP'nin veya BDP'nin görevi değil değerli arkadaşlar. İhaledeki bu oyunlar o kadar rezil bir hal aldı ki artık Avrupa Birliği ilerleme raporlarının ağırlıklı bir bölümü kamu ihale mevzuatı üzerine yazılıyor. Açın Avrupa Birliği ilerleme raporunu okuyun. Dünyaya rezil olduk arkadaşlar. Dünyaya rezil olduk. Ve ne yazık ki bu rezaletlerimiz görüldüğü kadarıyla devam edecek. Çünkü yeni gelen yasa başka bir rezaleti getiriyor. Arkadaşlar, kamuya çok özür dilerim. Yediğim gazdan dolayı, sıkılan sudan dolayı ciğerlerim gitti. Ve ne yazık ki şu an konuşurken çok zorlanıyorum. Değerli arkadaşlar, normalde kamu ihalelerinde bir soruşturma başlarsa, bu soruşturmada savcı emareleri ciddi görür, iddianame hazırlarsa yine yetmiyor. İddianame mahkeme tarafından kabul edilirse ve dava açılırsa o firmaya yetimin hakkı emanet edilmez diye dünyanın her yerinde olduğu gibi Türkiye'deki kamu ihale mevzuat diyor ki bunları kamu ihalelerine sokmayın. Mevcut kamu ihale kanunun mantığı bunun üzerine koyuluyor. Ve bunun için hiçbir işlem yapmaya gerek yok değerli arkadaşlar. Kanun otomatik olarak bunu yasaklıyor ve idarelerde bu şirketleri kamu ihalelerine sokmuyorlar değerli arkadaşlar. Şimdi getirilen önergeyle idare karar almadığı sürece kamu ihalelerine girmesi yasaklı olan ve suç şüphesi altındaki bu şirketler kamu ihalelerine girecekler. Eğer idare karar vermezse şart koyuyorlar orada. Peki bunun örneğini tamam şunu yapalım o zaman. Ben fiili bir örnek üzerinden anlatayım. Enerji Bakanlığı'nda şu görmüş olduğunuz iddianamede fotoğraflanmış, resimlenmiş, aralarında anlaştıkları, fiyatı yükselttikleri, birbirlerine birer milyon dolar ihale karşılığı çıkma bedeli verdiği, alınan ihalenin bürokratlar arasında bölüştürüldüğü, bürokratlarının payının ödendiği, resim, fotoğraf, dinleme tutanağı öyle balyoz şeyleri gibi sahte deliller değil. Hepsi şurada var. Hepsi burada var. Ve bu firma, bu işi yapan firmaya, bu işlerden tutukluyken sahibi, aynı bakanlık iki farklı ihaleyle 300 trilyonluk ihaleyi nasıl verir arkadaşlar ya? 300 milyonluk ihale bu firmaya nasıl verilir değerli arkadaşlar? İşte bu iddianame ve hüküm giydi buradan. Bu firma buradan hüküm giydi. Ve verilen şeyin, ihalenin biri neyle alakalı biliyor musunuz? Göz bebeğimiz, çocuklarımızın geleceği bor madenleriyle alakalı. Bor madenleri bu firmaya emanet edilmiş arkadaşlar. Bu size emanet edilmiş bir yetkidir. Bu yasa, bize getirmiş olduğunuz bu yasa, işte bu tip olayları aklamaya çalışan yasa. Bunlar kim biliyor musunuz? Bunlar Ahmet Arif'in deyimiyle, bunlar engerekler ve çiyanlardır. Bunlar aşımıza, ekmeğimize göz koyanlardır. Biz bunları tanıyoruz. Biz bu yasaya sonuna kadar hayır diyeceğiz. Ben Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkürler Sayın Erdoğdu.